Merhaba millet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni balıklarımızın kutu açılışını yapacağız. Onları alıştırıp akvaryumlarına koyacağız ve yola koyulalım hemen.
Yok.
Şu an hem e, yayındayız hem de video çekimi yapıyorum şu an. Tamam, bir dakika. Ciletim vardı benim. Cilet. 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 Bu görmüş olduğunuz cilet. Şimdi şunu zarar vermeden açalım da. Ya bugün ben açtım bunu iş yerinde biraz. Şey yaptım. İçindeki hayvanlara falan baktım. Ama size ilk defa alıyormuş gibi yapıyorum şu an.
Evet.
Poşette çok belli olmaz bu arada. Şu an biraz baygın gibiler lan. Lan ölme lan. Ölme lan kardeş. Neyse ilk dişimi çıkaracağım.
Bu erkeğimi alırım.
Çünkü dişinin içinde şeyler de var. Ee, şu an salyangozlar da var. Yeni salyangozlar da aldım.
Bunlar nereden geldi?
İzmit'ten geldi bunlar. Aa, Fatibo Akvaryum'dan aldım bu arada. Ee, abinin ismi neydi? İbrahim miydi? O abiye de çok teşekkür ediyorum. Bok gibi kargo yapmış ama Allah razı olsun. <laughs> Sağ salim geldi bize bunlar.
Düşünsene yolda hayvanlar kargocular yüzünden patlıyor. <laughs> Çok kötü olurdu.
Ya.
Yüzünden patlıyor. <laughs> Çok kötü olurdu.
Ya. Çift poşet mi lan bu? Aa.
Aa ne kadar zeki.
Bak tamam, adama bok attık da neyse. Şey yapmıyorum.
Oğlum hayvanı jiletleme yanlışlıkla.
Yok yok, estağfurullah hocam. Öyle şey yapar mıyım?
At içine onu. Onlar ne?
Salyangoz?
Ha, salyangoz da aldın.
Ha?
E bunlar küçük.
Ne?
Bak buna bak. Bak bak buna bak. Dokunsana bir.
Ne? Ne? Oğlum bu çok asabi.
Lan.
Erkeği şu geniş olan yere koyar değil mi?
Muhabbet yapacağım burada.
Bence diye koy, koyman gerekiyordu.
Yok.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Bence o kadar gerek yok ya.
Biraz su yuttuk ama <laughs> olsun. Boklu su değil. Şöyle minnak minnak alıştıralım. Millet e, hem yayındayım hem de video çekiyorum dediğim gibi. Canlı yayınlarıma katılmak için YouTube Emrah Topal adresinden katılabilirsiniz. E, burası benim hobi kanalım dediğim gibi. Buraya yeni gelen arkadaşlarınız abone olur ve diğer kanalımı bilmiyorsanız ona da bakabilirsiniz. Haftanın belirli günleri yayın yapıyorum orada. Ee, bazen de böyle haftalık vlog tarzı videolar çekiyorum. Orada bir bakabilirsiniz arada.
Hanım hoş geldiniz.
Şurada yüzüyorlar.
Karides yenir mi? Bunlar yenmiyor kanka.
Arkadaş nerede? Gel lan buraya.
Bu erkeğimizi
He. Aa bakın böyle
ya poşette tam rengini görmüyorsunuz bunların.
geliyor.
Akvaryumda birazdan tam renklerini göreceğiz. Ben şimdi dijital bir termometre taktım buraya. Hani ısısına falan bakmak için. Suyumuz yirmi yedi derece falan gözüküyor ama e, bende şey de var. Civalı şey de var. E, ölçer de var. O yirmi beş falan gösteriyor. Yani buna çok aldanmayalım. iki, iki derece fazla gösteriyor bu. Bilmiyorum, şurada bir gösterebiliyor musun?
Bakalım. Tabii tabii.
iki derece fazla gösteriyormuş bu dijital metremiz. Yani dijital ölçer artık ne boksa. Yani hatalıymış arkadaşlar. Bir haftadır şu beta akvaryumlarına balık ekleyeceğiz ekleyeceğiz diyorduk. Sonunda ekledik. <laughs> Ekliyoruz yani şu an alıştırmasını falan yapıyoruz.
Oğlum balık dişi olan mı?
Dişi bu. Dişi balıklar düz oluyor arkadaşlar. Düz kuyruk oluyorlar. Yani böyle görkemsiz, işte böyle cılız gözüküyorlar. Ama erkekler daha böyle bir fosforlu, daha böyle bir kanatlı, daha bir kuyruklu falan oluyorlar. Göreceksiniz. Ben zaten önceden dişiyle erkeği hep karıştırıyordum. Yani lan diyordum,
Bakın iyice yakından.
beta balığı yazıyordum. Beta balığının dişisini görüyordum büyük ihtimal. Böyle çok dandik bir balık diyordum. Kesin bu erkektir diyordum. Diş, şey, erkeği görünce de kesin bu dişidir diyordum.
Yakından şöyle göstereyim.
Tam tersiymiş.
Bu da uyuyor.
Başka neler aldım onları da göstereyim. Tek balık alışverişi yapmadım. Ufaktan geçişini yapalım ya hayvanın. Kepçemi aldım. Gel buraya, gel buraya. Neyi çekiyor şu an şu an?
Evet. Yeni yuvan girdi.
Şimdi buraya hangilerini atalım? Bunun yanına bence e, kırmızıları atalım.
Kaç tane salyangoz var?
Dört tane, ikisi kanka bu red. Bak bunlar red e, nerite say, salyangozlar. Kırmızı neriteler. Şu an biraz küçük oldukları için tam renklerini görmüyorsunuz. Kahverengi gibi gözüküyor büyük ihtimal.
Yo kırmızı gibi. Ha yok, hafiften kahverengi.
Tamam hadi yeni yo yo açmana gerek yok.
Flash açayım.
Yeni yuvanıza hoş geldiniz. Onlar da kendilerini düzeltirler. Sonra gezmeye başlarlar. Bunlar da boynuzlu, bak geziyorlar kanka.
Bakın flash açalım böyle.
Bunlar da boynuzlu nerite arkadaşlar.
Oğlum ne güzelmiş lan bu özellik. Flash fener açabiliyorum aynı anda.
Adam aydınlanıyor.
Bak bunlara kırmızı.
<laughs>
Diğerini göstereyim.
Tabii şoklanmaması için yine oradan su beslemesi yapmanız gerekiyor ya. Düş lan. Kedi kafa. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Oğlum şuna bak. Ama çok agresif. Erkekler çok agresif oluyor arkadaşlar. Şöyle şeyi de göstereyim.
Tabii onu da göster.
Aldım beta yemi. Bu da beta vitamini arkadaşlar. Mineralli su. Şu da e, karidesler için aldığım bir mineral. Bu da damlalıklı şeklinde.
Haberler malzemeler.
Bu da Artemia arkadaşlar. Canlı yem. Bunun içinde bir sürü böcek yumurtası var. Su böceği bunlar. Çok uzun süreler muhafaza edilebiliyor. Sonra tuzlu su düzeneği yapıyorsun buna. Hava motoru takıyorsun. Şöyle Artemia'yı çıkarma seti de aldım arkadaşlar.
Evet. Bu ne oluyor?
Göstereyim. Bu işte bu Artemia'yı çıkarmak için aga.
Onların içinde canlı, canlı, canlılaşıyor mu yani?
Tuzlu su yapıyorsun moruk. Hava motoru takıyorsun. O tuzlu suyun içinde döne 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 şişiyor. Tuzu yiyor ya kabuğu.
Ha.
Sonra yumurta oluşuyor içinde minik minik. O yumurtalardan böyle böcekler çıkıyor.
Bir canlı hareket eden böcek.
Aynen.
Ama şu an ölü mü?
Şu an öyle değil. Uyuyor şu an. Öyle düşün.
Kim uyutmuş? <laughs>
<laughs>
Hayırdır ya, ne içmiş uyumuş? <laughs> Öyle bir şey var mı kanka? Beni de Artemia'dan çıkarsana. <laughs>
Bak buraya hava motorunu takıyorsun. Hortumu. Bu süzgeç. Biraz daha yesin ya o şeyi, suyu orada. Len! Len! Piri!
Nasıl, nasıl hareket ediyor bak.
Piri ne haber? Korkma, ben senin babanım.
Türkiye'deki çoğu gençten daha iyi şartlarda yetişiyor.
Ne? Biz de görecek miyiz böcekleri? Ee, arkadaşlar çok ileride gösteririm size. <laughs>
Şu an görebileceğiniz bir böcek değil. Uyuyorlarmış.
Yani şu an çıkarmaya kalksak bile yirmi dört saatte falan çıkıyor hayvan.
Ha. Vallahi Asuna beni bile böyle beslemiyor kimse. Ne öyle anasını satayım. Uyutacak, tuzlu suda şey yapacak. Abi öyle.
Kay yem oluyor işte bu. Ben betalarıma böcek yedireceğim.
Namussuza bak ya. Gel lan buraya. Ona kaçacak delik bırakma Emrah. Gir içine. Oğlum niye kare bir şey getirmedin de bu... Şimdi orayı sen bir ayık kal. Bakın arkadaşlar yüzeyde takılıyor. Özelliği buymuş. Öldü, bence öldü. Ben hareket etmiyor. Ne yapıyor? Su mu içiyor?
Kanka şu an alışmaya çalışıyor hayvan.
Bakın.
Biraz oraya su ekleyelim abi.
Bakın yüzeyde duruyor, görüyor musunuz? Diğeri de burada takılıyor bak bakın.
Diğeri bak kanka şoklandı şu an hayvan.
Çamur havuzu.
Çünkü farklı bir ortama poş düştü de seni poşetten çıkartıyorlar. Oğlum ne oluyor?
Dostum şunlardan birini şunun içine atsana ya.
Oo namım hayırlı olsun kankam ikinci ayın.
Emrah.
Ne diyor bakalım?
Şu elma.
Numara yapıyor çakal.
Şu elma.
Ee bu paluk yeşil değil miydi? Ne yeşili?
Elma salyangozdan birini şunun içine atsana, takılsın. Arkadaş olsunlar.
Kanka o oranın, o oranın.
Neritelerle elmaları yan yana koyamam.
Şeyler nerede? Ha bak salyangozun biri burada, görüyor musunuz? Diğeri nereye attın Emre?
İkisi de orada oğlum.
Göremiyorum.
Bak kırmızılar burada takılıyor. Görüyor musun? Arkaya gitmişler.
Kırmızılar evet şu arkaya gitmiş. Buradaki nerede?
Aa bak diğeri de şurada damın altına yapışmış.
Evet. Buradaki biri burada, diğeri.
Diğeri arkaya bir yere gitmiştir. Aa bak orada. Köşede.
Ha evet bakın şuradaymış. Kalk lan. Kalk. Mesai başlayacak. Kalk.
<laughs> Oğlum çok zalimsin lan.
Göstereyim. Şöyle.
Oğlum bu çok ince bir yemmiş ya.
Biz bunu nasıl atacağız oğlum buna ya?
Şimdi çok minnak şöyle. <laughs>
Lan kedi mi oğlum, onu adam akıllı çağırsana ya.
Gel gel. Gel. Aa birbirlerine bakıyorlar şu an. Gel. Bak yem at.
Oğlum artık.
Aa attım lan.
Aa direkt bak. Gitti yem.
Yesene kanka, niye mal mal bakıyorsun?
Aa aldı aldı. Oğlum yedi lan. Oğlum hayvan aç lan, hayvan aç lan. Yiyor arkadaşlar, gitti. Diğeri de izliyor, dur. Biri bakar biri yakar.
<laughs> Kanka gel sana da verelim. Piri gel aşkım. Ah sana da atayım.
Bakın buna da attı.
E bu balık kör.
Gel buraya gel. Oğlum gelsene lan.
Oğlum dur, hayvanı korkutma. Da. Aha gördü yemi.
Aa gördü, vallahi gördü.
Çok yorucu olacağını düşünmüyordum bu kadar ya. Arkadaşlar e, bu videonun da bu kadar sonuna geldik. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. E, şu an hem canlı yayında hem de video çekmek, e, hem video çekmek hem de canlı yayında olmak bayağı zormuş. Yoruldum. Ama canlılarımızı size son kez şöyle göstereyim.
Böyle e, zaten bir hafta önceden hazırlamıştık. İki hafta falan oldu işte. Canlılarımızı bulmak ve onları buraya yerleştirmek meseleydi. Onları da bulduk. Fatih Akvaryum'daki abimiz sağ olsun.
İbrahim miydi?
İbrahim abimiz. <laughs> Abi kargo bok gibi bu arada, onu söyleyeyim sana. Hiç beğenmedim yani. Cidden yorucu ya. Aa, bir tane davar var yanımda var ya. Kendimi boğasım var.